Tekrar merhaba herkese. Hipokondriyasis hastalık hastalığını Profesör Doktor Kerem Doksat'la konuşuyoruz. Nerede kalmıştık hocam? Öyle güzel, keyifli bir sohbet.
Bunların klinik belirtileri falan diye gidiyorduk. Devam edelim isterseniz.
Evet, değil mi? Onların işte e, ayırt edilemeyişinden dolayı aslında ne kadar maliyetli insanlar olduğunu konuşuyorduk.
Evet, yani en azından sağlık sistemine getirdikleri yük ve kendi bütçelerinden harcadıkları paralar yahut e, sigorta sistemlerinin harcadığı paralara baktığımız zaman yani boşa giden paralar bunlar.
Doktor doktor gezdiğinden. Evet, kendi bütçelerine de tabii. Evet, peki gidiyorlar, tetkik yapılıyor, tahliller yapılıyor. Doktorlara gösteriyorlar. Doktorlar yok bir şeyiniz diyor. Sonra?
Sonra şu korkunç iki şeyden biri oluyor. Genellikle tabii.
Hı hı. Hı.
İstisnalar kaideyi bozmaz.
Tabii.
Biri, bütün onlar yapılıyor. Bizim işte genellikle dahiliyeci filandır bunu söyleyen arkadaşlarımız. Senin bir şeyin yok diyor. Şimdi kendisinin bir şeyi olduğuna fena halde inanan, her tarafı ağrısızlığı içerisinde olan bir insana senin bir şeyin yok demek ananı avradını diye sövmekten hiç farklı değil.
Evet, kesin var yani, evet. Hı hı.
Bir kere hasta öfkeleniyor. O doktora güvenemiyor, başkasına gidiyor ve tam bir daire-i faside iyice ortaya çıkmaya başlıyor. Yahut ikincisi, o da bu kadar kötü. Hala şurada biraz Q dalgası, başta da bahsettim ya, birazcık da hastaları sömüren tiplerden çıkıyor bu. Şurada da biraz işte karaciğer enzimlerinin biraz yüksek ama hani çok önemli değil ama işte iki ayda bir takibi alalım falan diyor.
O, o cümlede çok önemli değil zaten, herhalde hasta durmaz.
Oh, ondan sonra davarlar satılıyor, evler satılıyor, oraya gidiyor hasta. Yani bunda bu ikisinin yapılmaması, bir psikiyatra da git, arkadaşım güvendiğim filancaya git. Onda fikrini alalım. İnanın bunu yaptıkları zaman o hastalar geliyorlar. Ama doğrudan psikiyatra git diye konu komşu söylerse gitmiyorlar.
Peki gelince psikiyatra güveniyorlar mı? Doktorlarına güvenmeyen kişiler?
Ee, orada hekim hasta ilişkisinin işte altın sanatı başlıyor.
Değil mi? En önemli basamak.
Bir hipokondriyak hastaya yaklaşmakla bir şizofren veya bir depresyonlu hastaya yaklaşmak arasında çok çok büyük farklar vardır. Hipokondriyak hastayı e, e, tırnak içerisinde tavlamak, yani Therapeutic Alliance dediğimiz terapi ittifakını sağlamak ve onun hakikaten psikiyat, psikiyatrik bir sorunu olduğunu ona kabul ettirip bunun üzerinde çalışacağımızı ve ayrıca da gerçekten organik bir sorun ortaya çıkarsa da en iyi adama da bizim göndereceğimizi garantileyip onda bu güveni oluşturmak bazen bir, bir buçuk saat süren bir görüşmeden sonra mümkün oluyor.
Hı hı. Tabii çünkü gerçekten bu arada bir hastalık da geliştirebilir vücut.
Tabii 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 yani adı, hiçbir şeyim yoktu filan, ondan sonra enfarktüsten gitti rahmetli olmayacak tabii.
Hani bu sefer de her şey psikolojik, yok seninki ha. Evet, tabii. Allah korusun.
Yani orada gerekeni yapmak lazım. Şimdi çok hoşuma giden bir şeyi paylaşmak istiyorum. David Bader diye bir adam var. Harika bir kitabı vardır.
Hı hı.
Murray'in kitabı diye. E, hipokondriyaklar için İngilizcesini söylemeyeceğim tabii de bir e, İncil e, İngilizcesiyle yazmış. Ben onu biraz işte bizim Türkçe şekilde böyle dini bir ifadeyle
Hı hı.
Bitirici bir hastalığınız olduğunu iddia etmek için gece sıfır ikide Google'ı taramayacak ve hekiminizi aramayacaksınız. <laughs> Bu hastalar, şimdi bu internet hem bela hem deva yani, otururlar. İşte entelektüel derecelerini, seviyelerini ve becerilerine göre kaynak tararlar, ona buna sorarlar. Hele internete girdikten sonra yani çıkmak mümkün değil. Milyonlarca şey bulurlar ve yeni bir sürü teşhisle karşımıza gelirler.
Kendi kendilerine, değil mi?
Kendilerine koydukları ve tabii öyle bir paniğe uğrar ki gecenin bir vakti seni arar.
Bir de ikna etmeye çalışırlar doktorları.
Ee, hasbelkader benim gibi cep telefonu hastalarını veren, normalde Amerikan etiğinde mesela psikiyatrın hastasına cep telefonunu, ev telefonu vermesi unethical, etik dışı kabul ediliyor. Ee, ama Türkiye'de böyle bir şey yok. Bizim kültürümüz farklı. Yani e, ben veriyorum ama diyorum yani Allah aşkına gerçekten ciddi bir şey olmadıktan sonra aramayın.
Evet.
Çünkü yani size hatırlatırım bunu. Bir de tabii yirmi dört saat böyle çevrim içi acaba kim arayacak diye bekleyecek halimiz de yok.
Tabii ki.
beş bin küsur hastayı şu anda sırf muayenehanede takip ediyorum. Yani bunların onda biri günde bir defa arasa ben Boğaz Köprüsü'nden zaten direkt aşağı <laughs> intihar vakası olarak.
Of. <laughs> Siz de bir intihar vakası olursunuz.
Yani bir de bunlarda enteresan bir şey var. Bunlara vereceğiniz bütün ilaçlar onlara dokunur.
Evet, değil mi? Çünkü onların prospektüsleri vardır bir de.
Ee, içine okurlar, bilmem ne yaparlar. Ve hatta plasebo dediğimiz, biliyorsunuz aslında ilaç görünümü verilmiş ama içinde işte süt tozu falan olan, yani hatta o bile olmayan, belki süt tozu alerjisi yapar diye hiçbir ilaç etkisi olmayan ama ilaç olduğunu inanarak kişinin içtiği e, ilaçlara plasebo diyoruz.
Ve yan etkileri bütün ilacın. O da mı yan etki yapıyor onlarda?
Şimdi plasebo cevabı iyi manada anksiyete bozukluklarında ve e, tek uçlu depresyonda, yani manik depresif hastalığın depresyonda değil, yüzde altmışa yetmişe kadar çıkar. Hatta ilaç plaseboya yüzde on on beş fark atan maddedir diye tarif edilir. Hipokondriyaklarda ise daha da ilginç bir şey ortaya çıkar. Nocebo cevabı. Yani plasebo verirsiniz, yan etki çıkar.
Evet, oluyor.
O kadar inanmış ki çıkacağını, anlatabiliyor muyum? Ee, ve aslında mesela bunun beynin vücudu ne kadar müthiş bir şekilde e, yönettiğinin de bir örneğidir. Mesela e, ben hipnoz konusunda da uzmanım. Rahmetli babam nöropsikiyatri Profesör Recep Doksat, Türkiye'de hipnozu ilk psikiyatri tezi olarak kabul ettiren de adamdır.
Hı hı.
Ben de onun hem alayda hem mektepte yetiştirmesiyim. E, hayatımda iki kere e, başardım. Onu daha fazla da uğraşmadım. Yeterince derin transa giren e, ve telkin alan bir e, sujeye, öyle dedi hipnozda. Kaleminizi getirip elinizi uzatır mısınız? Ha, şimdi ben uyuttum işte falan.
Hı, tamam, pardon.
Burayı e, şimdi kızgın demirle dağılıyorum.
Hı hı.
Der dediğiniz takdirde dakikalar içerisinde orada önce bir kızarıklık, sonra bül, sonra da yara oluşur.
Bu normal telkindeyken herkeste olur mu?
Telkin. E, yeterince derin hipnoza giren herkeste olur.
Hı.
E, şimdi bu çünkü idrak ve algı farklı şeyler. Biri resepsiyon olup öbürü persepsiyon. Bu farkı çoğu hekimimiz maalesef gözden kaçırıyor.
E, buraya bir uyaran veriyorum, bir stimulus. Bunun hipnotik telkinle bir kızgın demir olduğunu söylüyorum.
Hı hı.
Beyin bunu, bu algı aslında soğuk bir demir kalemin gittiği, beyne gidiyor ama o algıyı beyin nasıl idrak ediyor? Resepsiyon nasıl persepsiyon halinde? Orası yandı diye. Çünkü ben öyle emir vermişim.
Hı hı.
Ve orada resmen yanık reaksiyonu oluşuyor. Şimdi böyle hani üzün, ciddi bir üzüntüden sonra aniden döküntü çıkaran, saçları beyazlaşan, e, cildiye, ciğerlere giden, genellikle bize gelmeyen hastaların büyük bir çoğunluğunda aynı mekanizma geçerli.
Evet.
Ve psikosomatik dediğimiz hastalıklarda da e, gözleriniz onu soracağınızı görüyoruz.
Evet. Onlara geleceğim. Evet.
O da geçerli.
<laughs> Ama ş-, e, arkadaşlar da verir mitler.
<laughs>
Toplum arasında bizim doğru zannettiğimiz aslında yanlış inanışlar vardır ki hastalık hastalığıyla ilgili de vardır. Onlara bakacak olursak barkomuzda da var. Mesela tıbbi tetkiklerin sonuçları hastayı rahatlatır. Hastalık hastalarını asla evet rahatlatmaz.
Asla geçici olarak, yani nasıl söylendiğinize bağlı olarak birkaç dakika ila birkaç gün arası, ondan sonra yeniden gider.
<laughs> Çünkü o hekim artık onun için kötüdür herhalde.
Tabii tabii.
Kendini anlamıyordur. Kendi adına endişelenmezler.
Hayatları kendi adlarına endişelenmektedir. Bir de bir vaka, eğer vaktimiz kalırsa kısaca vermek istiyorum.
Buyurun.
Başkaları üzerinden de endişe yapabilirler. E, o vakayı çok kısaca söyleyeyim, hatta bu çok önemli.
Hı hı, lütfen, evet.
E, yakınlarda gördüğüm bir vaka. E, adam e, hastanede sıhhiye memurluğundan emekli.
O ne demek yani?
Yani işte getir götür işlerine bakıyor, hastalara bakıyor.
Hı.
Yani hasta bakıcının biraz daha yukarısı falan gibi bir şey.
Hı hı.
Lise mezunu falan bir adam.
Hı hı.
Fakat çok zeki bir adam. Bir karısı var. Ee, karısı zeka olarak ondan çok daha az zeki diyeyim. <laughs> Ve e, otuz otuz beş sene evvel bir kadın depresyon geçiriyor. Çünkü adam sürekli kadının üstünde, e, onunla meşgul. Hiçbir arkadaşı yok. Bütün hayatı evi, karısı. E, ve psikiyatra götürüyor. Ve psikiyatrın verdiği ilaçların hepsinin yanlış olduğuna kanaat getiriyor ve e, piyasada ne kadar psikiyatri kitabı varsa hepsini okumaya başlıyor.
Oo, nasıl böyle bir kanaat oluyor?
Ve kendisini psikiyatrların üzerinde bir psikiyatr olarak görmeye başlıyor. Şimdi hasta olarak getirilen kişi kadın. Hatta bana hipnoz yapmam için getirildi. Aslında gerçek hasta adam. Burada bir empoze edilmiş delilik hali. Folie imposée artık söz konusu.
Hı hı.
Yani e, empoze edilmiş e, hipokondriyazis. E, kadın kendisinin hasta olduğunu düşünüyor. E, yardım istiyor ve adam verilen hiçbir yardımı kabul etmiyor. Çünkü hepsini araştırıyor. Bunların hepsinin hatalı olduğunu buluyor. E, gittiği psikiyatrlar da Türkiye'de en iyi arkadaşlarımız. Yani bir isim listesi vardı, ölürsünüz gülmekten. Onlar da bir noktadan sonra işte bıkkınlık yaratır dedim ya. Yeter ya, tamam git başımızdan falan. Öyle demeseler bile öyle diyorlar. Ve bunun üzerine adam hezeyanla mesnet buluyor. Bak İçinden çıkamadı, o da bizi kovaladı.
Oo, tam bir kısır döngü yani.
Evet efendim ve ben bu vaka geldiğinde bir de enteresan bunun bir e, damadı var. E, uzman bir doktor, fazla ayrıntı vermeyeyim hani anlaşılabilir diye. Zeki de bir insan, kayınpederine inanmış. Doktor, doktor. Ve o tıbbı bizden iyi bilir diyor gelmiş. Ben oturdum bir saat anlattım damada. Ee, dedim bu adam hasta, aslında kendisini hastaneye yatırıp antipsikotik tedavi yapmak lazım. Bunların ayrılması lazım bir süre için tabii.
Eşiyle.
Yani en az bir ay görüşmemeleri. Kadın da ayrıca yoğun bir antidepresan tedavi ve psikoterapi gündeminden geçmesi. Ondan sonra toparlanırlarsa yeniden bir araya gelmeleri lazım. Hiçbir şekilde kabul etmediler ve bana kızdılar ama bir şey de diyemediler ve gittiler. Eminim ki şimdi doktor doktor yani böyle bir vekaleten hipokondriyazis tablosu bile olabiliyor.
Ay çok fena. Evet, karşı tarafa inanak.
Onun için yani endişelenmez. Endişeleri o zaten. <laughs> Endişe geçiyor.
Çok fena değil mi? Bir de hem kendi adlarına aslında bir kısım doğru hem de e, etrafları adına da endişeleniyorlar.
Tabii tabii tabii.
E o
Mesela yaygın anksiyete bozukluğu da özellikle eklendiğinde kendileri, bütün sevdikleri, çoluk çocuk, aile bireyleri, dostları, arkadaşları, herkes her an hasta olacak. Yani onların da canlarını okurlar.
fena.
Yani e, bıktırırlar ve hatta e, kuvvetli kişiliği olan, genellikle de kişilik bozukluğu ya sorunu olan e, zeki bir hipokondriyan çevresinde bir sürü depresyona girmiş.
Artık illallah demek.
İllallah dediği için e, kişi görürsünüz aileden. Atamazlar, satamazlar, bir şey yapamazlar. E, işte orada hekimi bir orkestra şefi gibi hepsini mümkün olduğu kadar bir araya getirip bir e, tedavi e, orkestrası
Kurulması gerekiyor. Değil mi?
kurulması gerekiyor ve uygulaması gerekiyor.
Hani bu durum şeyden farklı herhalde hocam. Ee, yeni doğmuş bebeklerde özellikle yani bir derece vücut ısısı artınca anneler hemen koşa koşa e, hastanelere, doktorlara gidilir.
Hmm.
Gece yarısı doktorlar aranır. Benim teyzem öyleydi mesela ilk çocuğunu doğurduğunda. O çok panikti ama şimdi neyse hiç öyle bir durumu yok. Bu hastalık hastalarının durumu çok daha farklı. O karışmasın.
O şey, evlilik öncesi, şey gebelik öncesi eğitimin yeterli olmadığı veya e, biraz heyecanlı e, natürü olan ve genellikle ilk çocuklarda çok olur o.
Ya anne evhamı herhalde. Onunla ilgili bir şey değil yani. Yanlış anlaşılma olmasın.
Hele çocuk gifted çocuk dediğimiz böyle hani çok zor elde edildi, işte e, özel döllemeyle yapıldı yahut da seneler sonra oldu.
Hı hı.
Onlar biraz aşırı şey olabiliyor ama bir süre sonra toparlanıyorlar.
Evet, evham olabilirler.
Yani o dediğim gibi kıstas çok önemli.
Hı hı.
Bir şey insanın işlevselliğini bozmuyorsa hastalık değildir.